Kayıt başladıklarına göre saç tamam. O kadar. Olmasa da elimizde anca bu kadar. Tamam. Yeni oyun diyoruz. YouTubers Life ve bir bizim yaşamımız. Ulan çektim demin videonun yarısını yirmi yedi dakika çektim. yirmi beş dakika da olabilir. Videonun yarısından çoğu boş. Gidiyorum içeri. Nihayet başardım falan diyor. Tamam işte burada gerçek hikaye falan ya. Geç geç ya.
Abi ne gerizekalı bir durum bu.
Boş ver. Şimdi erkek oluyor ben böyle bir speedrun tarzı speedrun. Çünkü ben bunları daha önce demin yaptım. Mavi göz yaptım. Buradan bunu ellemedik. Buradan bu yaptık da yok. Oğlum böyle öğrenci mi olur ya? Böyle bir öğrenci nerede gördünüz? Şapka koymadım diye hatırlıyorum ama bu switch'i giydim. Ee, pantolonu değiştirmedik. Ayakkabıyı bu yaptım. Şöyle hemen bak. Uf. Daha güzel ayakkabı. Şöyle bak. Klas. Yok. Şöyle babamın ayakkabılarından falan filan dersin dayı. Şu olsun. Gözlük bu olacaktı. Devam ki sosyal bir tipimiz var. Oyun tabii ki de. Ben demin bunlara baktım. Ondan falan bayağı bir bak bir baktım. Bir baktım olan adımızı zaten girmemişiz. Eee bak baştan oynamam güzel oldu. Adı. Kanal adı Tek Amacımız Oyun. Bu arada arkadaşlar logoyu değiştireyim mi yoksa kalsın? Logo değişik mi olsun? Değiştireyim mi kalsın? Çünkü logoda Joystick T V falan yazıyor. Ama bence çok etkilemez. Öğretici geç baba. Zaten oyunu biliyoruz. Hemen bir oyun çekelim baba. Hemen bir oyun çekip League of Legends almak istiyorum. Hemen bir düşük çözünürlük. Filtre yok. Tek yönlü yapalım. Tamam diyelim. Ee, neydi? Ketçap Simülatör. Doğru yazmıyorum. Simülatör. Simülatör. Euro Truck Simulator. Ama gerçi o da simulation falan falan filan dersin.
Falan filan der.
Falan filan dersin.
Falan filan dersin.
Bu arada tak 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 gibisinden. Şimdi mutlu bir ee, şarkılı yorum yapalım. Videomuzun başına. Öyle piu dedi düştü. Dayı madem seçenek, madem bunlar kapalı niye seçenek soruyorsun ya? Sun soruyorsun ne? Sor, soruyor mu ne bir şey demiş. Devam. Tak tak koydum bak, başlık ekledim. Bu yumuşak odak tekniği işledik. İlgi yüzde yetmiş altı ilk videodan. İlk videodan. Rekor üç puan. Rekor videoyu yayınla.
O videoyu yayınlanana kadar zaten işsiz bu adam da bizim gibi. Ama dur oyun, ama dur biz şey yapalım böyle. Alışverişe bir gidelim. Video yüklenene kadar beklemeliyim. Allah Allah. Bari gidelim biz de bir şeyler e, yapalım. Şöyle bir çevireyim. Kapıya git. Ders çalışalım. Sonra anamız şurada görünürüz. Bize kızıyor. Bize böyle bir şey yok ya. Uyu. Zaten kaldık. Burada bir hakkım kaldı zaten. Gittim arkadaşlar bugün Kapaklı'ya. Benim okulu değiştirmek için. Değil mi? İmam Hatip artı bir de Fen Lisesi. Yani İmam Hatip proje sınıfı oluyor.
Salağa bak amına koyayım.
Gittim Kapaklı'ya. Dedim hocam böyle böyle işte. Böyle demedim işte. Gittik. Dedik nakil nasıl, nakil, nakil alacaktık dedik. Dedi ki nakil Eylül'ün sonuna kadar bitti. Çünkü biz geç geldik, daha bugün ayın yirmi dokuzu. Alışverişe gidelim. Öyle işte. Öyle olunca da işte. Oo, yeni oyun gelmiş. Bak bu daha şimdi geldi ha. Bak şurada bir League of Legends var. Bunu alalım bak. beş yıldızdır bu oyun. Geri gelelim şuradan. Bu ne lan? Eee, PlayStation bir var. Bu kaç? Xbox galiba. Xbox. PlayStation iki. PlayStation yazsaydınız oğlum daha güzel olur.
Yok ya. Allah Allah.
Hemen bir adet mikrofon alalım hocam. Mikrofon. Kamera. Hadi param yetsin. Tüh, Allah. Mikrofona paramız yetmiyor ya. Neyse siparişler gelsin. Bak bir bak buraya gel. Buraya gel. Hop buraya git. Buraya git. Buraya git. Buraya. Neyse dur siparişleri alalım bari. Hemen böyle bir speedrun tarzı. Speed, speed. Speedrun. Tayfun Erkan T V. Tayfun abi tarzı. Tabi Tayfun abi kadar hızlı olamayız. Tayfun abi. Aa, neyse hemen bir oyunumuzu seçelim bak. Bu oyunla anında trendlerdeyiz. Şimdi ben böyle bir şeyler yapamıyorum. Çünkü neden? Bilgisayar kaldırmıyor. Bak şimdi oyunumu çekiyorum bir tane. Anında trendlerdeyiz. Bak şöyle video çözünürlüğü düşük çözünürlük olsun. Olay Logitech G dört yüz elli mi? Ne şey mi bu? Neyse devam et. Windows. Oğlum bu oyunun adını bilmiyorum. Bu oyunu ben bilmiyorum. Oynamak istemiyorum. Ee, çapladım. Bence gayet güzel bir video başlığı. Birinci adım montajla. Ey, birinci adım niye montaj diyoruz oğlum? Önce video çekmemiz gerekmiyor mu?
Yok ya. Allah Allah.
Önce bir ee, şarkılı yorum atalım baba.
Oğlum bir şeyler düşüyor mu? Düşmedi gibi bir ses geliyor. Şöyle bir ee... Oğlum ne oluyor lan? Bak oğlum, birinci adım montajlama, ikinci adım kayıt, üçüncü adım düzenleme. Oğlum bunu nesi yapmamış? Oğlum düzenleme zaten montajlama demek değil mi?
Yok ya. Allah Allah.
Yani benim İngilizcem yok arkadaşlar. Yeni rekor, rekor, dört puan. Ben şuna bakacaktım. Video yayınla, video yayın, ha yayınlama yazıyormuş. Ulan diyorum sanki ikisi de yayınla demek de biri niye kırmızı? Allah. Bu arada mouse oynandığı için arkadaşlar oyun bir elim rahat böyle. Kafaya koyarım hani tak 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 böyle tak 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 tak
Dalga mı geçiyor mod?
falan. Şu anlık sıfır nokta sıfır iki kuruş kazanmışım. Toplam dokuz görüntülememiz var yazıyor burada. Ketçap Simulator videosunu. Yorumlara bakalım. İğrenç ne korkunç bir video. Ee, şimdi bu oyunu şimdiye kadar oynadım en iyi oyun. Gerçekten bu oyun artık trend. Abi baksana kanalı açan açan bir sürü yorum geliyor. Bize de gelse. Bize de gelsin böyle yorum. Okuyoruz yani böyle. Oynanış e, videoları çok ilgi. Tabi oğlum Burak Oyna'dan gelme sonuçta bu oynanış videoları. Görüldüğü gibi video bayağı iyi kayda alınmış. Ee, ee, evet şimdi bak, aha yirmi dolarımız oldu. sıfır nokta on iki kuruş kazandık. Şimdi sevgili ben. Oh oğlum vay. E-postamız var. Sevgili Emre. Kendi, oğlum kendi adımı söyleyince de bir değişik oluyorum ya. İlk yüz aboneni kazan. Olan yüz abone olduk mu? Abone nerede yazıyor? Oğlum yirmi yedi değil mi bu? Şu abone şurada görüntülenme değil mi? Kazandın sana YouTube'da YouTube'da La oynadı YouTubers Life. Burada niye YouTube yazmışsınız? YouTube'da hoş geldin demek isteriz. Okumaya devam et. Ulan ayağımı niye kaldırıyorum? Kamerada gözükmüyor zannediyorum. Zaten kamerada az bakıyorum. Ve sana on beş dolarlık hediye kartı gönderiyoruz. Böylece kanalını tanıtabilirsin veya herhangi bir çevrimiçi mağazaya yaratıp yapabilirsin. Ne? Mağazaya yatırım yapabilirsin. Sana iyi şanslar diler ve platform için içerik oluşturmaya devam etmeni öneririz ve on beş dolar aldık. Ulan keşke bu kadar kolay olsa gerçekten YouTuber işi. Adam iki video yayınladık. Bak hemen otuz üç kuruş kazandık. elli abonemiz oldu.
Şimdi moruk bir alışveriş yapalım. Bir mikrofon alalım. Alabilirsek eğer. Şuradan. iki yüz elliye sonra şu kasayı da alabiliriz. Ee, yirmi iki dolar şunu alalım. Ne kadar paramız kaldı? on üç. on üçü ne alabiliriz? Ulan Nokia var bak. Dur bak göstereyim bak. Bende de aynı Nokia'dan var. Aynısı değil gerçi. Benimki daha da yeni. Benim son model Nokia arkadaşlar, bakın ilk telefon. Bak. Şöyle siz markasını falan bulursunuz artık. Bak Nokia görüyor musun? Şu camı çizili bisikletten giderken düştü bu. Şarjı yok arkadaşlar. Şarjda takarsam eğer açılacak. Ama ne gerek var? Şimdi iPhone altı varken Nokia mı kullanırım diyeceksin. Kullanırım. Neden? Öyle işte. Niye karışıyorsunuz ki siz benim işime? Bunlar da bizde olanlar arkadaşlar. Lan oğlum ben webcam'i aldım ya. Ne var? Flip Plulita Lite. Bak Lite kullanıyoruz. Beleşmiş. Telefonu nasıl çıkaracağım buradan? Telefonu çıkarmak istiyorum ha. Hmm.
Allah Allah.
Sınav tarihi. Demin hemen bir oyun daha çekelim bak. Bu oyun beş yıldız ya, izleniyor hemen. Bir tane daha çekelim. Mentalite deyip filtre yok. Şunu tek yön çift yön mü bilmiyorum bunu. Hangisi daha iyi de. Bu sefer dur. Bu sefer onlar. Oğlum bunu açıklama yazmamız gerekmiyor mu? Uzun çünkü. Beni ketçapladı. Ketçap simülatör arkadaşlar. Şimdi bak videoya giriyorum. Bak kapı açılıyordu. Bak son anda dur şöyle çevireyim mi? Ortalansın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ketçap Simülatör oynuyoruz. Ketçap Simülatör oynuyoruz. Videomuzu like atmayı falan unutmayın falan diyorum burada. Eee... Oğlum seçenek sunmuyor ki. Başka ekleyelim baba. Bak bak nasıl edit yapıyorum bak. Keşke bu kadar kolay olsaydı. Ben zaten size videosunu attım edit yapmanın nasıl bir şey oldu. Bak sadece telefon editi o kadar sürüyor. Bir de bilgisayar editini düşünün. Bana anam gene gelmiş. Yeni rekor. yüzde yetmiş ilgimiz yüzde altı düşmüş olabilir. Yüzde demiyor ki yetmiş gibi. Ama rekoru kırdık, yedi puan. yedi puan. Yeni rekor. Oğlum burası niye şey lan? Falan diyor. Uyku vakti geldi diyor. Hemen yatalım. Anam ben demin ders çalışmaya gitmedim yoksa önceki videoda mıydı?
Mentalik. Seviye atladın. Tebrikler. İkinci seviyeye ulaştın. Yeni bir seviyeye ulaştığında yeni ampuller, yetenekler, video klipleri ve birçok nes birçok nesnenin kilidini mağazadan açabilirsin. Eğer açılan eşyaların detaylıca öğrenmek ne? Detaylıca görmek istiyorsan deneyim çubuğuna bak. Deneyim çubuğu nerede dayı? Bu hafta neredeyse hiç ders çalışmadım. Umarım haftayı daha iyi olursun. Anne demiş. Ders. Dur gidip biraz para kazanalım. En çok hangisi? Gazete dağıtım. otuz beş kuruş. Parası daha çok diye bunu gidiyorum. Normalde kolay iş yaparız da. Çünkü para lazım şu an. Hem zaman geçsin. Gelecek miyim artık? Ee, şimdi bir daha gidelim. Gidelim biraz da ders çalışalım. Ama hem ders çalış hem de çalış olunca dedim ne oluyor? Hem çalışa bastım da güzel. Neyse para getiririm ben bunu. Ders çalışacağım. Şimdi gideceğim uyuyacağım. Bir video daha çekeceğim. İşe gideceğim. Böylelikle daha iyi olacak. Para gelecek. Ulan bu da pantolonla yatıyor ya. Acıktığın zaman güzel fikirlerle video hazırlaman çok zorlaşıyor. Ayrıca birçok eylem yaparken enerjinin tam olmadığı aksak, olmadığından aksaklıklar yaşayabilirsin. Tamam o zaman gidip bir yemek yiyelim dayı. Kapıya tıklıyorum dayı. Tamam dayı yemek yiyeceğim. Kapıya tıklıyorum. Heh, yemek ye. Mentalite bak şimdi bak. Normal kulaklık hop oyuncu kulaklığı. Neden? Mikrofonu var. Mikrofon uzunluğa bak. Ama bak normal oyuncu mikrofonu şunlar bir yerden çıkıyor ya. Yani şu, hani şu boy diyelim normal şey. Ulan ne oluyor? Ne yiyorsun sen ya? Bu arada arkadaşlar bu boru çift boru yani görüyorsunuz. Özel yapım. Kamera açısı nasıl olsa. Hemen bir oyun çekelim. Oyun yüklensin. İzlensin falan. Hadi dur bir tane daha bundan çekelim. Sonra gidip LoL alalım. LoL çekelim. Çünkü hep aynı oyun çekersek sıkılır millet izlemez. Bu mantık bak. Gerçek mantıkta düşünüyorum arkadaşlar. Ben ne yapayım daha ya? Ben YouTube işini çözmüşüm. Bu sefer videonun başlığı Ketça, dur Türkçeyi bozmuyorum. Ketçabım Bitti. Tonlay abi videoyla alakasız başlıklar böyle resimler falan atalım. Tonlay abi. El sallarak bakacağım. Merhaba arkadaşlar, Burak G T A beşini niye? Ulan bunlar bak, bunları birkaç sene sonra izleyince çok kesin utanacağım şeyler yapıyorum şu an.
Yok ya.
Alaycıyorum. Alaycıyorum. Alaycıyorum, şu an aklıma gelmiyor. Mentalite, mentalite. Profesyonel oluyorum. Hmm. Büyük ihtimal birkaç sene sonra ben bu videoları tekrar izlediğim zaman utanacağım bunlardan.
Dalga mı geçiyor
İşle diyelim. Ulan az daha kendim kalkıp gidiyordum var. Yeni rekor, yeni rekor, eski rekoru kaç kat katı? yedi, on dört, devamı yok bende, siz hesaplarsınız. Ama rekoru kırdık mı kırdık. Hemen şuradan ya da çalışıp gelelim. Ee, çalış desek. Ee, en çok hangisi olur? dört saat bir çalışalım. Mentalite. Ondan sonra yeni bir LoL'ü alalım. Sonra uyuyalım, LoL çekelim. Sonra bir daha çalışmaya gidelim. Alışverişe git. Ben her seferinde bunu mu bekliyorum? Bu gelip burada duruyor. Direkt videonun yüklenene kadar bekleyeyim. Oğlum gittik dört saat çalıştık. Video daha yüklenmedi mi? Nasıl? Benim internetten de mi kötü bu ya? Neyse git ders çalışalım. Lan ayakkabı parlatma işi böyle mi duruyor? Arkadaşlar ezan okuyor. Dil mi dudak mı? Çabuk söyle. Evet arkadaşlar şu an çalıştık. Vaa, böyle vaa, vaa falan uykusu gelmiş. Uyuyalım dayı. Akşam olmuş zaten. O ne istiyor? Benim de sesim geliyor ya. Ulan yatağın da şöyle şöyle yapıyor. Bir de bizim yataklara bak. Üstü boş oğlum, üstü boş. Merhaba. Oğlum neye gülüyorsunuz lan? Ha oğlum odama bir kişi daha gelmiş lan, bu nasıl olur? Oğlum odama bir kişi daha gelmiş. Dayı nereye gidiyorsun? Güldü ve gidiyor. Merhaba Emre. Oğlum kendi adımı söyleyince bir değişik oluyor ya. Ben bir oyun oynarken video yapmak istiyorum ama nasıl kayıt edeceğimi, düzenleyeceğimi bilmiyorum. Sen bunu yapıp gelmişsin, sana oyunu sana göndereceğim. Tamam dedik. Zaten hayır saçını yok. Abi Nokia telefon şey mi göndermiyor? Dayı tıklıyorum gön gelmiyor.
Bu ne lan? Ana biz League of Legends aldık mı? Hayır. Neyse boşverin, paramız gitmedi en azından. Hemen bir LoL çekelim, ondan sonra Half-Life'a geçeriz bak. dört nokta yedi dolar kazanmışım. Videonun başlığı Garen for for değil for win. Garen for win Emir. Lan Emir yazsak neyse, ikinci bölümüne Garen for win Emir yazarız. Abi diyeceksin nasıl oturuyorsun? Abi böyle oturuyorum. Neden? Çünkü bilmiyorum, böyle daha rahatım. Hem böyle merhaba arkadaşlar, Burak G T A beşin oğlum burada kal bak böyle Burak abi var, dalga geçmiyorum sen ne? Zaten bir önceki bölümde ben burada Mama burada Half-Life oynuyor. Ben gelmişim. Onun yanında şey yapıyorum böyle. Ne denir ona? Ee, konu dışı komik alaycı değil, komik yorum. Oğlum burada kayıt şeyi de varmış. Şimdi Mama burada Half-Life çekiyor. Ben de gidiyorum arkadan Burak oyunu izliyorum. Kutlama çığlığı yaptık. Buna ne gerek vardı? Oyun donuyor. Oyun mu donuyor? E gayet normal oğlum. Oyun donmasına biz alıştık artık. Yok yüz yirmi F P S yok. Valo'da iki yüz F P S var. otuz F P S'i görsek yeter. Yeni bir rekor. yirmi beş değil yirmi miydi yirmi dört mü neydi ama gene de olsun. Yeni rekor. Oo nereye geldik lan? Oo W C. Eğer ders çalışmaya başlamazsan sana bir gün e, ceza veririm. Anneciğim demin çalıştım yani. Biz çalışmaya gidelim. Kaç yirmi veriyor. Şuna gidelim. Bir para kazanalım. O sırada da şu video yüklensin. Yani oğlum full yazmışım lan. Şu anlık gördüğünüz gibi şurada video yükleniyor. Bu da yüklenmesi gözüküyormuş. Neyse o sırada da biz ders çalışalım. Abi hani saat geçiyor ya. Hani bak şimdi bak saat dönecek ya. Bunun da yüklenmiş olması gerekmiyor mu? Bunu hangi bunu kim? Aa, hızlandı zaten, tamam. Tamam, video yüklendiği gibi tak bir sürü yorum geldi. Şimdi birisi kapıyı çalıyor. Ee, bir takipçi uzun zaman önce okuduğum bir ders sınıfın son notları sorar ve sana elli dolar.
Video yüklediğim için teşekkür ederim. Video yüklediğim için teşekkür ederim. Ee, tamam. Bu arada birkaç hafta önce çok önemli bir oyun toplantısı olacağını biliyor musun? İyi YouTuber'larla tanışabilirsin ve biraz tanı tanınabilirsin ama bilet yüz dolar, para biriktir ve birlikte gidelim. Ayrıca özel sonu konsollar orada olacağına dair bir söylenti var. Babacım yüz altmış üç dolarım var. yüz dolar oraya versek biraz para kazanmam lazım. Önce bir gidip yemek yiyelim. Bir dakika arkadaşlar. Ne oldu? Yok. Daha işim var ya. Adam hem soruyor diyor geliyor musun? Hem de gelmiyorum diye de gel gel diyor. Ama öyle diyeceksen niye soruyorsun zaten? Neyse arkadaşlar, LoL Legendar'ları deyip bir tane de Half-Life alak. Ne alakası? Half-Life çekelim mi? Dedim böyle hep aynı oyun olunca sıkılıyorsunuz. Biz de biliyoruz herhalde bunları da. Yapacak bir şey yok. Dur, yanlış siteye girdim. Zaten yirmi beş, yirmi, yirmi dört dakika oluyor. Ne oynuyor ya? Ana. Oğlum her şey yaptığımızda şey değişiyormuş. Bak şimdi mesela aşağı inmiyor. Lord Battle for Upper Earth. Bence de. Neyse arkadaşlar, son bir. Bak izlenmemiz artıyor bak. Saniyede değişiyor. Oo, bak bin seksen sekiz abonemiz oldu. Bakalım konu e, konuşkan neydi? Şey neydi bizim kanal? Ulan kendi kanalımın adını tek amacımız oyuna geçebilecek mi? Bunlar ne dayı? Geliyor.
Hadi hadi.
Neyse boş ver. Video.